Oo, harika görünüyor kızlar.
Sağ ol. Ha? Ha, baba.
Ne?
Evet. Ha? Baba.
Neden herkes sanki ben rahatsız edici bir şey yapıyormuşum tonlamasıyla adımı söylüyor ki?
Ne istiyorsun?
Ne? Hiçbir şey.
Şimdi omzuma dokundun ya.
Hayır, dokunmadım.
Evet, dokundun.
Ama ben senin bu tarafında duruyorum. Hangi omzuna dokunuldu?
Bandit.
İşte yine o tonlama.
Sanırım aramızda gizemli bir omuz dokunucusu var.
Ah, bunu çözmemize kim yardım eder biliyorum. Bu hatun hayatıma bir salı günü girmişti.
İyi akşamlar Bay Bozumsu Ayı. Size bir dava getirdim.
Sizi dinliyorum.
Birileri herkesin omzuna dokunuyor ve bakmak için döndüğünüz zaman da hiç kimse olmuyor.
Konuşuyordu ama ilk cümlesinden sonra ben dalıp gittim. Bazen Led Zeppelin'in davulcusuymuşum gibi yapmayı severim.
Yaptığını bulmanızı istiyorum.
Cum cum cum, bum bum çış.
Yardım eder misiniz?
Ah, affedersiniz, ne demiştiniz?
Ah.
Her şeyi baştan anlattı.
Birileri herkesin omzuna dokunuyor ve bakmak için döndüğünüz zaman da hiç kimse olmuyor. Bunu kimin yaptığını bulmanızı istiyorum.
Ama ben yine dalıp gittim.
Ah, boş versene.
Sinirlenmiş gibiydi. Sanırım nedenini hiç öğrenemeyeceğiz. Ama sonra olay kişiselleşti. Ben de davayı kabul ettim. Size birkaç tane soru sormam gerek efendim.
Tamam.
Hiç davulcu arayan bildiğiniz bir grup var mı?
Ha?
Yavaş ilerliyordu. Davada ilerleyemiyorduk. Ama sonra ilerlememeyi bıraktı ve bir yerlere gitmeye başladı. Ben de büyük mavi adam dedikleri kişiyi ziyaret ettim. Neden bahsettiğini anlamıyorum dostum. Ben birinin omzuna dokunursam bana yakın olan omzuna dokunurum. Bana bakmak için döndüklerinde beni görürler, ben de konuşmaya başlarım. Anladın mı? Bir şeyler uyuşmuyordu. Tabii adam çok yakışıklıydı ama biraz fazla konuşkandı. Ama bir planım vardı. Önce tuzağı kurmam gerekiyordu. Bu sırada işler artık kontrolden çıkıyordu. Hayır! Şu anda konuşamam Şailisi. İşle ilgili bir durum var. Bip! Sizi buraya şunu söylemek için topladım. Bu kişi bu odadakilerden biri.
Bunu nereden biliyorsun Bozumsu Ayı?
Siz bakmazken hepinizin omuzlarına biraz parıltı serptim.
Neden?
Omuzlara dokunan kişi kimse parmaklarına parıltı bulaşsın diye.
Aa, iyi fikirmiş.
Yani hepimiz parmaklarımızı göstereceğiz ve parmağında parıltı olan suçluyu bulacağız.
<clears throat> Baba?
Baba.
Baba.
Ee, ben hemen bir e, muhasebecimi aramalıyım.
Yakalayın.
<laughs>
Aha! Yakalandın. Yaşasın.
Bir dava daha çözüldü. Ben de en iyi yaptığım şeye dönebilirim.
Aa, hayır, İngilizler yaklaşıyor. Okçular hazır.
Hazır.
Bekle ve fırlat. Fiu. Ve fırlat.
Fiu. Hey, size yayımızla ok atıyoruz.
Gerçek değiller ki.
Ama gerçek gibi yer.
Oyununuzu oynamıyoruz. Kalipso'yu görmeye gidiyoruz. Ben gerçek daktiloyu arıyorum.
Aa, lütfen oklar gerçekmiş gibi davranır mısınız?
Aa, tamam. Oklar eğilin, gidelim. Oh.
Aa. Yaşasın.
Ve uyat. Onları nasıl geçeceğiz? Snickers, şu ağaçların arasına girip etraflarından dolaş. Sonra yapacağın şey için tepenin üstünde bekle. Tamam mı?
Aa evet tamam.
Çalıştır küçük sosis bacaklarını.
Arkamıza geçmeye çalışıyorlar. Ben şu ağaçların arasına gireceğim.
Aa, neden ağaçların arasına sen giriyorsun?
Bak, sıra bende olmasına rağmen bu sabah arka koltukta sen oturdun. Kahvaltıda arka koltuk benim demiştim senden önce.
Üzgünüm Trix ben. Cipslere ne oldu? Neredeler? Ha? Trix?
Muffin'in konisini çıkarma vakti gelmiş olabilir.
Biz evleniyoruz. Biz evleniyoruz. Biz şimdi evleniyoruz. Lütfen trafik konisinin etrafından dolaşın. <laughs> Size lütfen etrafından dolaşın demedim mi ben? Aa kocacığım, beni bale gösterisine getirdiğin için çok teşekkür ederim. Önemli değil kocacığım. Dın dı dı dın dın dı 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 da da da. Harika. Gerçeküstü tatlım. <laughs> Bluey baksana, tohum çatlıyor.
Muffin tatlım, artık konini çıkar...
Yaşasın. Göründüğün için teşekkür ederim güzel ay çiçeği. Seni seviyoruz. Bence bana top kafa dedi.
Top kafa ne demek?
Bilmiyorum.
Peki başka birine top kafa dedi mi?
Evet, herkese top kafa diyor.
Aa tamam. Yine de hoş değil bence o.
Oo, çöp kutusu bu hafta dolu kızlar.
Mangal yaptık.
Bay Karga yarın kesinlikle gelecektir.
Hazır olacağım. Aferin Bluey.
Hey Bingo, biri sana okulda isim takarsa Bayan Retriever'a söyle, tamam mı canım?
Tamam anne. Anne, büyüdüğümde korkuluk olabilir miyim?
Neden olmasın?
Yaşasın. Teşekkür ederiz.
Pekala çocuklar, okula dönelim.
Okul nasıldı Bingo?
Güzel ve kötü. Bence bana top kafa dedi.
Yine mi? Sen ne yaptın?
Bayan Retriever'a söyledim.
Peki o ne dedi?
Şey Bingo söyle sen top kafa mısın dedi. Ve ben de hayır dedim. Şey o da evet değilsin dedi.
Merhaba baba.
Merhaba Chloe.
Ne okuyorsun?
Ee, ahtapotla ilgili gerçekleri okuyorum.
Aa, neden?
Şey, ahtapot oyununu daha iyi oynamama faydası olabilir.
Aa!
Anlaşılan ahtapotlar oldukça zekiymiş.
Gerçekten mi?
Ve haklıymışsın. Hazine topluyorlar. Baksana, evlerini güçlendirecek nesneler topluyorlar.
Oo, vay!
Şey, yanıldığını söylediğim için üzgünüm.
Bluey'nin babası daha eğlenceli dediğim için üzgünüm.
Sorun değil. Sanırım öyle.
Ama sen de eğlencelisin. Gerçekten. Sadece ne zaman bir şey yapsam, hayır ahtapotlar böyle yapmaz diyorsun baba.
Öyle mi?
Evet.
Bu çok garip çünkü ne zaman bir şey söylesem, hayır ahtapotlar bunu yapmaz diyordun sanki.
Aa, şey, şu kurala ne dersin? Hiç kimse hayır ahtapotlar böyle yapmaz demeyecek.
Tamam, onun yerine ne diyelim?
Şunu demeye ne dersin? Evet, bir ahtapot böyle yapar.
Evet ama bu ahtapot dilinde şöyle denir.
<laughs> Evet.
<laughs>
Hazır. Tamam hanımlar ve baylar. Sirke hoş geldiniz. Bugünkü ilk gösterimiz... Ee, ilk gösterimiz ne olmalı?
Benim bir fikrim var.
Tamam söyle bakalım.
İlk gösterimiz bu çemberden atlayan bir aslan olacak.
Oo!
Atla atla aslan. Gel ve hediyeni al.
Sen kötü bir aslan terbiyecisisin. Unuttun mu?
Aa evet unutmuşum. Zıpla tembel aslan.
Kocacığım aslana iyi davran lütfen.
Senin kocan falan değilim.
Tada! Evet.
Sana hediye yok.
Bluey, Mackenzie kocam olmak istemiyor. Mackenzie, Coco'nun kocası gibi davranır mısın lütfen?
Ama bunu istemiyorum.
Üzgünüm Coco, istemiyormuş. İstemesini sağlasana. Aa, hayır. Evet, eğer istemiyorsa Bluey bunu değiştiremez. Tamam.
Saf sesi.
Gürültü. Karanlık.
Tamam, işte film başladı.
Bu çok sıkıcı.
<laughs> Bingo. Şşş.
Fırtınalı kısım bu mu acaba?
Hayır, sadece ağaçtaki bir maymun.
Hey, Çabuk, bak ne icat ettim. Bunu Grand Ant'ı keşif için kullanabiliriz.
Aa Chunky, sen ve icatların.
Bingo, sakin ol.
Neden sen de bizim gibi olamıyorsun? Neden böyle farklı olmak zorundasın?
Bilmiyorum.
Hiç farklı olmasaydın.
Dostum, şu şarkılar.
Hep aynı olsaydın.
Aa, aa patlamış mısırım.
Bir mısır lütfen.
Hmm. Hmm. Yukarıdayım. Evet. İşte böyle. İşte geliyorum. İşe yarıyor. İşte böyle Pompom, devam et.
Hı? Hey, neler oluyor?
Aa! Pompom.
Buraya gel seni.
Pompom. Huh, ucuz kurtuldum. Hadi Pompom, yine yukarı tırman. Tamam. Devam Çok az kaldı.
Hadi.
Pomeranya küçük ama güçlü bir cinstir. Hadi hadi. İşe yarıyor.
Oo, oo, Yapma şunu.
Hadi devam et. Yapabilirsin Pompom. Aa.
Aa!
Yaşasın. Başardım.
Yardım edin. Burada olmayı sevmiyorum.
Hak ettiğini buldun kötü şey. Evet. Bu bizim tadravallimiz.
Sizden beni hemen indirmenizi istiyorum.
Aa tamam, seni indireceğiz. Hazır mıyız? Hazırız.
Bekleyin, durun.
Hadi. Yakalayın onu. Evet.
Yapmayın. Lütfen yapmayın. Tren geliyor.
Çalış çalış çalış. Yarın görüşürüz.
Hoşça kal Glenda.
Tren kalkıyor. Sıradaki durak kreş.
Teşekkür ederim.
Papi, annen geldi. Bugün harika bir gün geçirmiş.
Aa işte benim uslu kızım.
Tren geliyor.
Teşekkür ederim.
Tren kalkıyor.
Uyu uyu uyu. Ha. Günaydın Babi. İşe gitme zamanı. Hoşça kal kocacığım.
Tren istasyonu geçiyor.
Hey dur, geliyorum.
Ah, tren duruyor.
Hı hı hı. Gidebiliriz.
Aa, affedersiniz. Yiyecek ve içecek yok. Ayaklarınızı koltuğa uzatmak yok. Kedinin de kucağınızda olması gerekiyor.
Aa, sen treni kullan dostum.
Ne? Seni küçük. Dur. Bana biletini göster bakalım.
Aa tamam, işte burada.
Hı, bu tamam görünüyor.
Gevrek ağır.
Ha?
Dedim ki gevrek ağır.
Oh, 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 neler oluyor? Bu gevrek gerçekten çok ağır. Çok fazla lifli olmalı. Ah, oh, boş ver bunu.
Ağır.
Oh, oh.
Ağır.
Neler oluyor?
Du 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 du. Ha? Ağır. Hı. Aa. Uu, çok garip. Oo, oh, bu ağır. Anne, dişlerimi mutlaka fırçalamalı mıyım?
Evet.
Tamam, pekala.
Bluey, parti davetiyesini ne yaptın? Adrese ihtiyacım var tatlım. Aa, işte burada. Şunu kaldırayım yerden o...
Ağır.
o. Ne?
Aa, ah, kaldıramıyorum. Aa, pekala, elime yazmam gerekecek.
Ay.
Ah, ha?
Hadi Snickers. Evet, başardık. Harika fikirdi Bluey. Hey, bu böcek kuş pisliğine benziyor.
Bluey dikkat et. Bluey! Bluey!
Aa! Aa, orada kaldın.
Nehri nasıl geçeceksin şimdi?
Bilmiyorum. Sadece bu seferlik bu kısımdaki bütün timsahlar uyuyormuş gibi yapmaya ne dersiniz? Kuralları kafana göre değiştiremezsin Koko. Aa, neden peki? Çünkü onlar kural.
Bak, bir otobüs. Hazır mısın Bluey?
Evet, hazırım.
Hadi!
Aa, hadi,
hadi, hadi Bluey!
Evet. Nereye gittiler? İşte buradasın. Deniz ayısı.
Oh.
Ee, nerede bu aslanlar?
Bir pazar sabahı Brisbane kıyısında yürüyüşe çıktım ve şansı... E, o da neydi? Sen misin Lucky? Aa, bir şey yok galiba. Aa! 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 Bayan Hiller, bu nedir pek anlamadım ben. Aa!
Papağan, tavşan, Poli kraker istiyor. İkiniz de hemen eve dönün bakayım. Kusura bakma Lucky'nin babası.
Önemli değil Bluey. Benim daha dikkatli olmam gerekirdi.
Tamam baba robot. Sana oyun odasını iyice toplamanı emrediyoruz.
Efendilerime hizmet etmek benim için onurdur.
<laughs> İşe yarıyor. Aa, çok rahatlatıcı. Evet, bu yüzden her zaman böyle yapmalıyız. Evet. Aslında bir daha asla ve asla oyun odasını toplamak istemiyoruz baba robot. Evet, hiçbir zaman istemiyoruz.
Hiçbir zaman mı?
Hiçbir zaman. Asla. Kesinlikle. Anladın mı?
Evet efendim. Görevler tekrar hesaplanıyor.
Aa, ne yapıyorsun sen baba robot?
Emirlerinizi uyguluyorum.
Aa, bizi aşağı indir. <laughs> Baba robota bayılıyorum. Bizi nereye götürüyorsun?
Çöp tenekesine.
Ne? Neden?
Oyun odasının devamlı dağınık olmasının sebebi sizsiniz. Eğer sizi çöp tenekesine atarsam oyun odası her zaman düzenli olur ve bir daha asla ve asla oyun odasını toplamak zorunda kalmazsınız.
Ne?
Bu çok iyi bir plan efendim.
Hmm, hayır kalsın.
Ayrıca şöyle bir odamız var.
Hmm, hmm, çok bilgisayar var ve burada yatak yok.
Bir de böyle bir odamız var. Hey, izin verir misiniz?
Aa, hayır, çok kokuşuk.
Ve böyle büyük bir odamız var. İçinde bir yatak ve televizyon var. Ve de duşta bir hanımefendi var. Tamam mı?
Bu çok iyi bence. İyi geceler. Hmm, bu yastık pek rahat değil ama.
Yo, rahat.
Ah, tamam.
Yap yap yap. Çılgın yardımcı. Tamam, sabah görüşürüz efendim.
Evet, lütfen o zamana kadar beni rahatsız etmeyin, tamam mı?
Aa, elbette. Yardımcım o kadar çılgınlık yapmaz.
Ah, yapmayacağından eminim.
Yap. Şimdi odayı temizleyeceğim.
Ne?
Yap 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 yap.
Evet, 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 evet. Hadi işte böyle. Devam et.
Hadi bakalım.
Oho!
Merhaba baba.
Hey, Bluey! Bir meyve yarasası olmuşsun.
Evet.
Nasıl bir şey?
Harika bir şey. Böyle bir sürü meyve yiyebiliyorsun.
Ha, orası kesin. Hey, komşumu gördün mü?
Evet, gördüm.
Peki, iyi miydi bari?
Çok iyiydi.
Biliyor musun, bunu tekrar tekrar yapabilirim. <laughs> Öyle mi dersin bakalım?
Evet, tabii.
Evet, öyle.
<laughs> Evet, hadi gel oynayalım.
Tamam, görüşürüz Bluey. Hadi yapalım şu işi.
Görüşürüz baba.
Hadi. Hadi bakalım.
Vay be.
Ah, doktorla görüşmem lazım. Ah, kafamda kocaman bir timsah var.
Aa, olamaz. Bu çok ciddi bir sorun. Merak etmeyin.
Ah.
Hemencecik hallederiz. Etna, randevularımı ertele. Aa, çok üzgünüm canım. Lütfen biraz oturun. Doktorun işi uzun sürmez. Hayır, çok uzun sürecek. Aa, tamam. Sadece ağzını açmaya çalışıyorum. Bu batabilir ama sadece birazcık. Bu şey çok kurnaz.
Ah, dikkat et doktor.
Beklerken bir bardak çay ister misiniz? Çok iyi olur.
Ah!
Ya, işte geldi. Peki siz bir zürafanın falan saldırısına uğramadığınızdan emin misiniz?
Ah!
Ya, hayır. Öyle olsa ciddi bir sorun olurdu. İşte çıktı.
Aa, işi bitti galiba. Çıkabilirsiniz.
Çok güzel doktor.
Korsanlar balinanın midesinde mahsur kalmışlar ve onları kurtaracak kimseleri yokmuş.
Mahvolduk. Aa, bir dakika durun. Onun midesinden nasıl kurtulacağınızı biliyorum.
Aa, ama korsanlar deniz feneri bekçisini duyamamışlar. İkisi de aşırı gürültücü balinanın içinde mahsur kalmış durumdaymış. Bunun için yapılabilecek tek bir şey varmış.
Neymiş?
Onları bulmak için küçük korsanın da balina tarafından yutulması gerekliymiş.
Hadi Missy, bunu yapabilirsin. Hazinemi harcamak istiyorum.
Sizce yapacak mı? Şuna bakın.
Hadi deniz feneri bekçisi.
Aa, ve balinanın ağzına doğru tırmanmış.
Ulaştım sayılır. Hadi deniz feneri bekçisi.
Aa, ve diğerlerinin yanına gitmek için balinanın boğazından aşağıya midesine doğru kaymış.
Evet.
Hey donmuş Bingo. Şu ana kadar duygularını incittiysem çok üzgünüm yavrum. Babam bunu yaptığında kendini çok kötü hissetmişsindir. Sadece seni sevdiğimi bil evlat. Ve hayatta senin için her şeyi yaparım. Tamam, hadi yapalım şunu.
Evet. Hadi. <laughs> Oh evet.
Hadi baba.
Bunu başarabilirsin.
Ben dansın kralıyım.
İşe yarıyor.
Dans etmeye devam et.
Durma, sakın durma.
İstediğiniz bu muydu periler?
Bakın eli açıldı.
Eğleniyor musunuz periler?
Aa, aa.
Bingo! Evet!
Yaşasın! Hadi Bingo!
Aa, uyan Şila. Benim adım şu. Bubu Babu.
Bu bu babunun yatması gerek artık.
Aa, hayır o iyi. Sadece bitkileri seviyor. Aa, bitkilerden nefret ediyorum. Aa! Kendine gel lütfen Şilo. Biz hazırız. Çuf çuf. Aa, ding. Gelecek durak müze. Şila, bu bir otobüs değil.
İşte menüleriniz.
Evet, baştan söyleyeyim. Bence karar vermemiz çok uzun sürecek.
Sürmeyecek.
Oo, bu çok güzel görünüyor canım. Aa! Hindistan cevizinin içinde su olur. Şila orada ne yapıyorsun? Bırakın bizi. Hayır. Bırakın bizi.
Aa, restoranım.
Aha, biz daha bitirmedik ki.
Bluey.
Patates kızartması dükkanına gidebiliriz. Hadi aile. Patates.